Sizi buraya acilen topladım çünkü ters giden şeyler var.
Hayırlı akşamlar.
İsmail abi yenge seni takip etmiş.
Yok, Hatice bizim ara sezon transferimiz, her şeyi biliyor. Artık bu da bizim takımdan.
Kızmadı mı yenge?
Ya ne kızacağım? Herifim ölmüyormuş, ölmüyormuş. Yemişim torununu da, düğününü de. Oh!
Madem yenge bizden, burada buluşmasaydık. Okula gelirken hep kaçıp ekesim geliyor. Eski bir alışkanlık. İçime eşofman giyip geldim ya.
He ya, bir de sigarayı tuvalette içiyoruz. Harap oldum vallahi.
Dünya para verdim, kendim yaptırdım baba tuvaletleri. Beğenmediniz mi?
Bayıldım.
E sorun ne?
Bayıldım diyorum lan. Ya sorun değil mi bu? Küt diye düştüm, bayıldım işte.
Ya tamam tamam, Allah Allah. Bundan sonra kayfede buluşuruz.
Bana bak Yılmaz, sana dediğim adamın telefonunu buldun mu lan?
Buldum.
Ver.
Telefonla kaydettim. D harfinde. Doktor Tuncay.
Ya oğlum yapma böyle şeyler, korkuyoruz lan.
Yılmaz sen nasıl bir adam oldun ya? 40 orospu bir araya gelse senin gibi bir piç doğuramaz. Para beni bozdu. Vallahi bozdu. Hiç yakışıyor mu bana böyle laflar? Özür dilerim.
Alo, Tuncay. Ha ben Demirci İsmail lan. Bana bak, bendeki telefon numaranı kapatmışsın. Bir arkadaştan aldım. Sana bir şey diyeceğim. Sen muayene ederken beni niye soyuyordun lan? Soymadan duruyormuş.
Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır İsmail. Benim tarzım o. İş yerinde eğlenirim ben.
Bana bak, senin sesin kötü geliyor lan.
İşler çok bozuk İsmail. Davalar falan var. Ümmiğimi sıkıyorlar. Çok kötüyüm.
Bana bak, toplu sünnet törenimiz var. Düze çıkarsın azıcık. Ha müşteri yağlı, yağlı kuyruk oğlum. İstediğin parayı bastır.
Ayıp oluyor ama abi. Benim bu parayı harcadığım hızla Serdar Ortaç harcayamadı parasını.
Benim tarifem belli İsmail. Evden alınır, iş bitimi eve bırakılırım. Cüzi bir ücretim var, peşin alırım. Yerim, içerim, akşamları bir iki zina yaparım, kumara çıkarım. Bunlar da sizden bu kadar.
Ne diyor abi bu? Ya sahneye rockstar çıkarsak bu kadar uç şeyler istemez. Alt tarafı sünnetçi bu lan.
Ya iyi tamam, bir şey değilmiş. Kabul edin, hallederik. Hadi hadi.
Yenge sen de var ya tam görev adamıymışsın diye hesabı. <laughs>
Bana bak, telefonu tören günü seni alacak arkadaşa veriyorum. O seni arar, tamam mı? Ha? İşte telefonunu kaydedin lan, lazım olur.
Ya sen elin adamının numarasını kızcağızın telefonuna niye kaydediyorsun?
Ya benimkini arabada unutmuşum Çeto. Allah Allah. E bu numara zaten kayıtlı.
Ve?
Babasıymış lan. Her yol var kayınbabamda. Oha süper. Çok iyi anlaşacak. <laughs> Babayı almaya ben gideyim o zaman. Kaleyi üçten fethederim.
Bana kızı olduğunu söylemedi, bilmiyordum. Gerçi evli olduğunu da bilmiyordum. Beni düğüne çağırmadı.
Kızcağız Sivas güzeli ama bahtı çirkinmiş. Babası Tuncay, tahliplisi Tüpçü Fikret.
Bir besmele çek bari.
Lan! Ölüyordum korkudan. Ne işin var senin burada?
Telefonumun sende ne işi var?
Ne telefonu ya? Nasıl buldun beni?
Telefonum nerede diye bir uygulama var.
Uygulamam var. Ya polisi niye arıyorsun ya? Evet, telefonu çalan çocuğu yakalayıp bir güzel dövdüm. Elinde kaldım telefonu. Bir teşekkür et.
Konuşma! Güvenlik kameralarını izledim, sen almışsın telefonu.
İnsanın insana güveni diye bir şey kalmamış, yemin ederim ya. Güvenlik kamerası nedir arkadaş ya? Sözümüze de itimat edilmeyecekse istirham ederim yani.
Kendi resmini duvar kağıdı yapmışsın.
Evet.
Şarjını bitirmişsin telefonun, %2 kalmış.
Sana da bıraktım.
Bir sürü paralı oyun indirmişsin. Sen oturup bununla oyun mu oynadın ya?
Tüp patlatma oyunu.
Son aramalarda da Almanya var.
Yavrum babanın avzunda akrabalar var. Akrabaları gözetmek sünnettir ya. Bir sürü dakikam vardı, mundar olmasın diye yani.
Kendi numaranı da eklemişsin. Hatta benden kendine mesaj atıp cevap yazmışsın. Yazışmışsın benimle kendi kendine.
Ben telefon çalışıyor mu diye denedim yani.
Fikret Bey, siz bana asılıyor musunuz?
Evet. Suç mu? 82 Anayasası'nda tüpçü meczup Fikret genç, bekar ve güzel bir kadına asılamaz diye bir kanun mu var? Hemen bakalım. Baktım yok. Baktım da yok. Yaşlanıyorum ben. Yasaların bana verdiği yetkiye dayandım gülüm.
Hayır yani iyiliğin için söylüyorum. Hiç şansın yok.
Şansım mı yok? Ha ha hay! Bana bak Sezgin. Aman Sezgin beni andı. Bana bak. Sakın ama sakın benim yeteneklerimi küçümseme. Sana o lafları sonradan yedirtirim.
Bu mu lan etkileyici konuşman? Sakın bir daha böyle bir şey yapma, polisi ararım.
Peki. İnip kapıyı çarpıp gitmeyecek misin?
Taksiyle geldim, nasıl gideyim? Bir işe yara da eve bırak.
Ben 3 kere evlendim. Üçü de benimle oturuyordu. Üçünü de hiç eve bırakmadım. Şimdi hiç şansım olmayan bir kızımı evine bırakacağım. Yok ya, tereyağlı ballı börek. Hadi canım in aşağı.
Sen ciddi misin ya? Bırakacak mısın beni burada kız başıma?
Ya o kadar vicdansız bir herif miyim ya? <laughs> İn aşağı, sen kullanacaksın. Al kendini git buradan. Kendi kendini evine bırak ya. Ekmek arabası bu, ekmek teknesi. Bir haysiyeti var. İstirham ederim. Ne yapıyorsun lan? Bir besmele çekeydin bari. Çeto aç şunu aç. Ben bir yengene uğrayacağım oğlum.
Açıyorum abi.
Aç abi, aç abi. Direksiyon tak, direksiyon tak.
Ulan lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Abi!
Ne yapıyorsun lan? Allah'ım ne yaptın Çeto ya?
Fikret abi yalnız bu var ya hiç hoş olmadı yani.
Konuşma lan! Aleti mahvettin. Nasıl ödeyeceğiz Saffet'in paralar gitti yine ya. Ne kadar güzel ev ya. Şirin mi şirin, şehrin dışında gürültü yok. Bu aileye iş güvesi gireyim ya. Çökeyim lan ben bu aileye. Sünnette ne kadar para varmış ya.
Ben bu evi nereden hatırlıyorum ya? İki depozito isteyen yer burası mıydı? Yo, ben hiç depozito vermedim ki. Allah Allah.
Aha kayınbabam geliyor.
Yüzü de hiç yabancı değil ha.
Elem tere.
Selamun aleyküm Tuncay ben. Niye üç kişi geldiniz?
Bizim oralarda Mısır azami bu kadar boydadır yani. Mısır işte. Aslında iki kişi gelecektik de özel bir sebepten dolayı buradayım. Ana durum yolda.
Niye iki kişi geleceğidiniz?
Efendim?
Niye iki kişi geleceğidiniz?
Çeto.
Muhabbetin kötüyse şoför sıkılmasın diye. Kaç kişi geldi bize takılıyor. Tüp kamyonuna geldik daha olmuyor.
Ne diyorsun sen ya?
Tüp kamyonuna geldik efendim.
Bu zamana kadar helikopterle alan olmadı. Benim standardım bu. Yalnız sünnet malzemelerini çaldılar, evi soydular da.
Sorun değil. Ben gördüm, benim depoda sünnet malzemesi vardı.
Olur.
Nereden elime geçtiyse artık. Geçerken alırız. Ben seni nereden tanıyorum ya? Sen mi sünnet ettin beni acaba? Görsen tanır mısın?
Muhtemelen değişmiştir.
Ne lan?
Sünnet fotoğrafımı ya. Hatırlıyor musun?
Nereden hatırlayayım kardeş? Lafı uzatma, hadi gidek ya, yürüyün gidek.
Ya gel gel gel. Aç aç aç. Aç aç. Sağın ol iki bir. Gülüm sağın ol. Sağın ol. Dur, özel bir şey konuşacağım. Hadi lan. Hadi lan.
Oğlum ne demek lan param bitti? Ya herif broşür bastırdı, anons ettirdi. Kaymakamı çağırdı. Rezil olur adam ya. Adama destek olmamız lazım lan.
Giysileri, yemekleri, organizasyon. Sahne yaptırdık sıfırdan abi. Sünnet yapacağız dedik, inşaata girdik, projesini çizdirdik. 15 tane amele çalıştı. İşler hiç umduğum gibi gitmedi. Bitti para.
Ya niye hesaplı harcamıyorsun? Niye çarçur ediyorsun Müslüm herif?
Hiç mi kalmadı?
Bir miktar ayırdım. Kefen param o benim.
Ya Allah gecinden versin, ne kefeni ya, Allah Allah. Sen gencecik adamsın, görünen bir sağlık sorunun da yok. Ya sen daha uzun yaşarsın ya. Hem kefen parası bedava artık. <laughs> Benim oğlum hep muallim olsun istedim. Okuttum fakat olmadı olsun. Oğlum olmadı, sen benim oğlum sayılırsın ya. Ne sayılırsın ya? Oğlumsun sen benim oğlum. Oğlum ya. Baba de. Baba de. Baba. Bak baba diye ağzını ye. Baba canım. Ben o kefen parasını da alayım.
Ha? Ona da göz diktin değil mi? Olmaz.
Ya ondan değil yani, bak yarın öbür gün hepimiz öleceğiz, ölümlü dünya. Şimdi ben de şimdiden piyasayı öğrenim, kefen ne kadar falan diye o açıdan yani.
400-500.
Ha.
Bin kadar.
Oha o ne lan o ne biçim kefen oğlum? Mumyalattıracağım mı lan kendini? Bak bak gidiyoruz bankaya para çekeceğiz. Bak şimdi durup dururken sinirlendirdin, yürü lan.
Ardından lafı evliliğe getirdim, hayırlı kısmet falan. Ya dedi ne işin olur dedi, genç güzel adamsın dedi. Git takıl her gün başka kadınla dedi. Düşünebiliyor musun Çeto? Bana güzelsin dedi. Kesin verir kızını.
Fikret abi, sen muhabbeti çok yanlış anlamışsın. Bu kız sana hayatta bakmaz ya. Bence sen bu kızı unut.
Çeto, beni Türk kadınlarına emanet edin.
Askerliğini nerede yaptın?
Henüz yapmadım. Çocuklar daha küçük. Onlar bir büyüsün, onlara vereyim. Anam hala sağ, onu bir gömeyim ondan sonra.
Sivas cezaevinde bulundun mu?
Bulundum. Askerliğimi orada yaptım, jandarmaydım.
Sen baya baya benimle dalga geçiyorsun ha. Şurada 2 dakika muhabbet edek. Seni nereden tanıdığımı La tamam hatırladım. Vallahi da billahi da hatırladım. Ya ben senin evini soymuştum. Yangın çıkmıştı hani. Ya fıtık vardı bende. L4, L5, L6. Hatırladın mı?
Emuğa kodumun çekçekli hırsızı.
Lan! Gel lan buraya. Lan! Gel lan dur! Lan oğlum! Lan niye kaçıyorsun ki ya? Ben niye kaçıyorum? Sen kimin ama lan? Ha? Kimin ama? Alın lan şunu elimden! Lan şunu elimden!
Yılmaz!
Lan şunu elimden alın! Dur! Tüpü değil lan, tüpü değil. Adamı. Neyse, bayılmış zaten.
Ya Yılmaz gözünü yediğim toplu sünnet törenine gidiyor. Sen sünnetçi döve döve bayılttın lan.
Benim de saadetimle oynadı Çeto. Kayınbabam lan o.
Kovalamaya başladı beni. Küfür falan etti. Ya vurmaya kalktı. Ben de döve döve bayılttım. Dayak mı yedim?
Lan niye durup dururken dövmeye kalktı seni herif?
Nereden tanıdığımı hatırladım. Ben bu Kamil'in evini soymuştum. Boş bulunup ona da hatırlatmış bulundum.
Oh.
İşleri çok zora soktun Yılmaz.
He.
Ben nasıl alacağım bu kızı?
He. Neyse ne ya. O zaman biz bu Kamil'i kamyona yükleyek, ondan sonra İsmail abi araya. Ne bak yani?
Hala gülüyor ya.
Sen nasıl menajersin kardeşim? Böyle hata olur mu ya? Yatırmazlar tabii parayı. Kalkmışsın alacağımız rakamın yerine TC kimlik numaramı yazmışsın. Orada kaç rakam var biliyor musun lan sen? Ödemezler tabii parayı. Böyle bir para yok. Ulan o parayı Tarkan'a verseler metrobüste kolbastı oynar anam avradım olsun. Adam mı çekler mi lan ben o paraya?
Efendim, çok özür dilerim. Belediyede yanlış bir anlaşılma olmuş. <laughs>
Lütfen başkan, hata bizim. Sıçıyorum ağzıma şu anda.
Değil mi ya? Nereden bileceğiniz bizde o kadar para olmadığını? Ama sağ olsun köyümüzün ileri gelen hayırseveri Saffet Hoca hallediverdi.
Buyurun.
Biz ilk kazara TC kimlik numaranızı gönderdiğinizi sandık.
İlginç bir bakış açısı.
Biz daha önce Nükhet Duru'yla çalışıyorduk. O çok ucuzmuş ya. Resmen para almıyormuş. <laughs>
Önümüzdeki ay konseri var. <laughs> Başkan iptal etti.
Merak etme başkan. Önümüzdeki ay ben gelirim. Para falan da istemem. Siz o yazan rakamı getirdiniz değil mi? Ben böyle misafirperverlik görmedim yani.
Vallahi yapar mısınız bunu?
Lan öldü ölür manyak. Pardon yani başkanım. Oğlum al şunu bagaja bırak. Ben de bir çıkayım dışarıya da şöyle bir ortama haliye falan bir bakayım edeyim. Bir türkü de patlatayım. Şöyle de bir ortamı güzel bir ısıtırım. Dışarıdan bir şey isteyen var mı? Ekmek arası falan, çay, gazoz, limonata, ayran, yoğurt falan filan yani.
Yok yok, <laughs> sağ olun.
Mustafa Keser taklama atıyor.
Senin ben planına takır takır sığdırayım Yılmaz. Madem bir plan yapıyorum tam yap göt.
Şeyi ben mi yapacağım lan? Planı ben yaptım. Arabayı ben çaldım. Çetin Bey de bir zahmet benzin göstergesine baksaydı. Bana ne atıyor suçu?
Lan ne yapıyorsunuz lan? Ne içtiniz lan siz? Arabayı iterek park etmiş, arabaya nasıl vurdunuz lan?
Aha tüpü tuttuk. Kardeş. Lütfen biraz sakin olalım. Aynı koyun çocuğu Salim abi.
Salim kim lan?
Ne diyor bu ya? Oğlum o öyle bir şey değil lan. Tecrübe gerektiren bir ilim.
Salim mi dedim? Allah Allah. Selim abi. O zaman Selim abi nasılsın?
Lan Çeto beceremiyorum oğlum. Gel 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 gel. Salim, Selim, Selim, Selma. Tanımadınız mı ya? Selma yengenin kocası bu.
Karımı nereden tanıyorsunuz lan siz? He?
2 dakika susaydın bir iki vurup bırakırdı. Avradını neye karıştırıyor?
Kardeş. Gitmiyor lan bu. İçilmiyor de. Çeto. Emaneti ver.
Emanet ulan.
Uzatma. Ver şu emaneti.
Ver ver.
Vallahi bende bir tane emanet var canım. Onu da vakti geldiğinde veririm Rabbime.
Anlamıyor. Anlamıyor.
Anlamaz, normal. Bunda Alzheimer başlangıcı var Yılmaz.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Sarılacak, gel.
Adam bizi levyeyle terbiye edecek Fikret abi.
Ulan ben sizin var ya. Ulan... Çok özür dilerim efendim.
Oo. O zaman ben şu tüpü alayım, üzerime zimmetli. Ceketi de alayım. O zaman gençler topu. Şimdi ne yapacağız lan? Abi bu eksikti. Polis arabası çalmak ne demek lan?
Canım Mustafa, nasılsın, iyi misin?
Ah. Teşekkür ederim, sağ olun Nüket'ciğim. Çalıp çığırıyoruz, ekmek parası. Nasipse sahne hazır olunca sahneye çıkacağız.
Ben bedava çıkarım dedim, yine seni istediler. Hatta önümüzdeki ay konserim vardı, onu da iptal ettiler.
Ah, Mustafa Şok.
Ben başkanla konuştum. Sen bedava çıkarım demişsin.
Yemin ediyorum Nüket, bir para verdiler. Kafa oynattım lan. Sıyırdım resmen. Keçileri kaçırdım.
Senin devamlı aldığın bir ilacın var mı canım?
Tansiyon hapım var. 12 saatte bir alıyorum.
Hı. Gel, gel. Bunu şuraya yapıştırayım.
Bu ne ya? Bir çeyrek tak bari.
Haydi, o senin için değil, seni bulanlar için. O bize mi bakıyor? Ama ekmeğimi yedirmem. Ben bu bağlamayı da kıracağım. Buraların tamamını kırarım. Anladın mı? Mustafa, hadi şimdi çık sahneye. Hadi şimdi. Ulan bağlamada amma ileri gitmişiz biz ya.
Ya, kusura bakma delikanlı. Aa, pardon. Ben Tuncay vardı da benim ilkokul arkadaşım. <laughs> Ben ona bakmaya gelmiştim de o ona şey yapacaktık.
Kendisi görevi kötüye kullandığı için uzaklaştırıldı.
Öyle mi?
Diploması hakkında araştırma başlatıldı.
Ne araştırması?
Bulamıyorlar diplomayı, arıyorlar. Durum vahim yani. Buyurun ben yardımcı olayım. Bunlar nedir?
Test yaptırdım kendime. Doktor istemeden hazır olsun dedim. Düşünceli hastayımdır.
EKG. EKG temiz.
Evet, yeni aldım.
Röntgene de bir bakalım.
Bu röntgen gerçek mi?
Evet. Tuncay full röntgen isterdi.
Siz niye soyundunuz?
Muayene edeceğim dediniz ya.
Biz elbiselerle de muayene edebiliyoruz.
Allah Allah. Tuncay niye beni hep soyuyordu ki?
Ah, paranız testlerin arasına karışmış. Ben size kan ve idrar testi yazayım, detaylı bakalım.
Şu sana söyleyeyim neyim var, 20 güne kalmaz ölürüm gibime geliyor bana.
Nedir tam olarak şikayetiniz?
Kaburgalarım küçük geliyor bana. Sıkıyor, pöçüğüm batıyor. Sanki etlerim çekiliyormuş gibi geliyor. Yanlarım ağrıyor ya. Bildiğin ağrıyor yani. Sanıyorum ben can veriyorum. Ağır ağır çıkıyor. Ya 20 güne kalmaz ölürüm gibime geliyor.
Allah Allah. Alkol alır mısınız?
Olur. Ne var?
Hayır, yani hayatınızda diyorum alkol kullanır mısınız?
Şimdi yemeklerden sonra aç karnına. Doymuyorum.
Hadi dürüst olalım. Siz işe mi gitmek istemiyorsunuz? Rapor mu lazım size?
Madem siz de dürüstlüğe benim kadar önem veriyorsunuz, anlatayım.
Ay saçma sapan konuşmayın beyefendi. Doktorum ben. Bir insana ben nasıl öleceksin diye yanlış teşhis koyarım.
Tutturmayacağım ne malum, sürpriz gelir ölürüm. Allah Allah. Bak Hatice bastırıyor.
Hatice bastırıyorsa tamam.
He, şimdi bak şunun üstüne şu hangisini istiyorsan tamam, bunların üstüne bir tanesine 20 güne kadar ölür yazıp imzalasan yeter bana. Hadi.
Ay çıkın lütfen, çıkın. Çıkın, Hipokrat yeminim var benim.
Ekmek kırarız kafanda. 3 gün oruç tutarsın. Hipokrat gibi. Onu hallederiz, o kolay. Bak en iyisi telefon et. Telefon da yeterli benim için. Döviz sizde kalabilir.
Ha bir de rüşvet.
Aa, makbuz mukabilinde bağış yanlış anladım. <laughs>
Ay ay rica ederim. Rica yapmayın.
Yanlış.
Ay yapmayın. Aklı başında gerçek bir doktor bu dediğinizi asla yapmaz.
Aklı başında olmayacak, doktor olmayacak. He mi? O kolay, o bende ya.